Merhaba Ay Burcu Balıklar ve Yükselen Burcu Balık olanlar, tabii ki Vedik sisteme göre bahsediyoruz yorumları. Ekim ayı da Eylül ayında olduğu gibi astrolojik olarak oldukça yoğun bir ay bizi bekliyor. Hemen başlamak istiyorum. O yüzden 27 Eylül'de Merkür Terazi Burcu'nda geri hareketine başlamıştı. Şimdi 2 Ekim'de Başak Burcu'na geri geliyor. Tekrar sizin 7. evinize ve 7. ev konularıyla ilgili iletişimleri arttırıyor. Fakat iletişim arttırırken yanlış anlaşılmalara açık halde arttırıyor. İkili ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili iletişimsel hatalar söz konusu olabilir. 2 Ekim ile 19 Ekim arasında dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. 19 Ekim'den itibaren ileri hareketine geçecek Merkür. Bu sırada 2 Ekim ile 19 Ekim arasında yaptığınız iletişimlerle, sözleşmelerle ilgili bazı hatalar olduğunu fark edip 19 Ekim'den sonra tekrar güncelleme ihtiyacı hissedebilirsiniz. O yüzden dikkatli olun. 2 Ekim'de yine Venüs de burç değiştiriyor. Akrep Burcu'na sizin 9. evinizde transite başlıyor ve 9. ev konularını sizin için keyifli hale getiriyor. Babanızla ilgili konular, iş yerinde çalışıyorsanız o iş yerindeki yöneticilerle ilgili konular, yüksek öğrenim alıyorsanız onlarla ilgili konularda, yurt dışı ile bağlantılı işler yapıyorsanız onlarla ilgili konularda daha şanslı, daha keyifli günler sizi bekliyor. 9. ev hayatımızın da genel şansı temsil ediyor. Venüs de şans gezegenlerinden biri olarak hayatınızda genel şansın arttığı bir dönem olacak. Bütün bir Ekim ayı. 6 Ekim'de Başak Burcu'nda bir yeni ay Hasta takım yıldızında gerçekleşiyor. 7. evinizde Merkür bu alana girerek hareketlendirmişti. Biraz iletişim problemleriyle birlikte hareketlendirmişti. Şimdi burada ikili ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili bir başlangıcınız var. Üstelik de güzel bir başlangıç. Çünkü Hasta takım yıldızı dilekleri ve istekleri gerçekleştirme gücünü temsil ediyor. İkili ilişkilerle ilgili bir dileğiniz ve isteğiniz vardıysa buna başlamak için çok güzel bir zaman 6 Ekim ve bunu takip eden 15 gün. Her zaman söylüyorum, yeni aylar ve dolunaylar her ay gerçekleşen ve kısa dönemde etkileri olan göksel olaylardır. 7. evinizde bir gezegen yoksa bundan çok fazla etkilenmeyebilirsiniz ama Hasta takım yıldızı dilekleri gerçekleştirmekle bağlantılı. O yüzden ne olur ne olmaz siz gene de bu konularla ilgili bir dileğiniz ve isteğiniz varsa bununla ilgili adım atmaya niyet edin. Bence güzel bir başlangıcınız var. 11 Ekim'de Oğlak Burcu'nda transitine devam eden Satürn geri hareketten ileri hareketine geçecek. Sizin 11. ev konularıyla ilgili bütün bir yaz yavaşlamış hissetmiş olabilirsiniz kendinizi. Yani sosyal hayatınız ve toplam gelirlerinizle ilgili her zamankinden daha fazla zorlanmış olabilirsiniz. 11 Ekim'deki ileri hareketiyle birlikte Bu zorlanma azalacak. Yine 18 Ekim'de Jüpiter de ileri hareketine geçecek. O da 11. evinizde geliriniz ve sosyal hayatınızla ilgili alanda geriliyordu ve bu alanla ilgili şansınızı azaltıyordu. Maddi konforunuzu kısıyordu. 18 Ekim'den itibaren ödüllerini vermeye başlayacak. Güzel bir süreç olacak sizin için sosyal hayatınız ve toplam gelirlerinizle ilgili. Hemen arkasına 21 Eylül'de ikinci evinizde Koç burcunda bir dolunay var. Asvini takım yıldızında gerçekleşiyor. Kişisel eforlarınızla elde ettiğiniz gelirlerinizle ilgili bir tamamlanma ve kapanma söz konusu. Asvini takım yıldızı şifalanmayla bağlantılıdır. Tanrıların hekimidir, doktorudur, şifacısıdır. Kişisel gelirlerinizle ilgili sizi rahatlatan bir kapanma, sizi şifalandıran bir kapanma söz konusu 21 Ekim'de. Hemen ertesi gün 22 Ekim'de de Mars Terazi burcuna sizin 8. evinize geçiyor ve 8. ev konularını hareketlendiriyor ve o 8. evle ilgili konularda ani gelişmeler olmasına sebep oluyor. 8. ev konuları zor konular. Konuşmak bile istemediğimiz, bizi yoran konular. Mahkeme ve davalar olabilir ama o her şey olabilir. Konuşmak bile istemiyoruz. Öyle konular. Hani bazı konuları böyle alçak sesle konuşuruz ya, fısır fısır kulaktan kulağa. Öyle konular bu evin konuları. Ayrıca başkalarının kaynakları da, annemizden, babamızdan, eşimizden aldığımız gelirler de bu evin konusu. Bilinçaltı ile ilgili çalışıyorsanız, finans sektörüyle ilgili çalışıyorsanız bunlar da bu evin konusu. Bunlarla ilgili ani gelişmeler söz konusu olabilir. Zor gezegenlerin zor evlerden geçişi iyi sonuçlar doğurur. O yüzden evet, ani gelişmeler olabilir bu konularla ilgili, fakat sizin savaşma gücünüz var. O yüzden çok kötü bir transit olduğunu düşünmüyorum. 31 Ekim'de ayın son günü Venüs de burç değiştiriyor. Yay burcuna sizin 10. evinize geçiyor ve kariyerinizle ilgili alanlarda sizi keyifli ve şifalı hale getiriyor. Ama ne zaman? <laughs> Kasım ayında. 31 Ekim'in son günü gerçekleşiyor bu transit ve sonuçlarını Kasım ayında göreceksiniz. Bütün bir Kasım ayını burada geçirecek. Dolayısıyla sizi kariyeriniz adına şanslı ve güzel bir Kasım ayı bekliyor olacak. Ekim ayı videosu şimdilik bu kadar. Kasım ayında görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz kanalımı takip ederek beni destekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.